Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox Doors'a yeni gelen güncellemeyi sizlerle birlikte inceliyoruz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi böyle kendi kurallarımızı koyabildiğimiz özel asansör oluşturma sistemi geldi ve bu güncellemenin İngilizce halde Modifiers Update, yani modifiye güncellemesi. Yani kendi özel asansörümüzü arkadaşlar bu güncellemede oluşturabiliyoruz. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, kendimize özel bir asansör oluşturabiliyoruz ve kendimize özel, kendimize özel olan bu asansörde kendi kurallarımızı koyabiliyoruz. Gerçekten e, Roblox Doors gerçekten de çok güzel bir güncelleme getirdi. Gerçekten e, yani, yani gerçekten büyük bir güncelleme olmaz, olmadı bu. Çünkü e, doğru düzgün kimse oynamadı bu güncellemeyi. Mesela Doors Hotel Plus güncellemesi geldi, herkes oynamıştı ama bunu doğru düzgün kimse oynamadı. Ama yine de bakın herkes özel asansör oluşturuyor ve bir event varmış herhalde. Arkadaşlar bir tane event var. Tower Heroes, Roblox'taki Tower Heroes oyununda Doors'la alakalı bir event var ama ben bu event mantığını tam tam çözemedim. Böyle bir katıldım gibi oldu ama çözemedim. Her neyse arkadaşlar. Şimdi event'i boş verin. Asıl videomuzun konusuna geçelim. Arkadaşlar bakın aşağıda görüyor musunuz bilmiyorum ama burada bir buton var. Bakın iki tane kişi var ve aşağı aşağı yukarı düğmeleri var. Burada da bir göz var. Bu göz asansörleri gizliyor eğer ki oyuncuların oluşturduğu asansörleri görmek istemiyorsanız buradan gizliyorsunuz. Sonra buradan tekrar açabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bakın. Buradan kendimize özel bir asansör oluşturabiliyoruz. Şu anlık otel var sadece. Floor iki, yani ikinci kat gelmediği için. Ee, evet şu anda Türkler de görüyorsunuz ki oyunda. Yabancılar da oyunda tabii ki. Bakın arkadaşlar, e, bunların üstüne geldiğinizde tek tek e, İngilizce olarak nasıl çalıştıkları yazıyor bu şey, modifiye olaylarının. Burada sadece arkadaşlarınızla özel şey yapabiliyorsunuz. Aktif edebiliyorsunuz bu ayarı. Ve buradan oyuncu sayısını ayarlayabiliyorsunuz ve sadece on ikiye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. on ikiye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Yani V I P server'a V I P server açtığınız, açtığınız kadar ayarlayabiliyorsunuz. Mesela more stuff ekleyelim. Bu e, daha fazla böyle e, daha fazla eşya bulunabilir diyor. Bak more stuff'ta. Mesela gun fishing'de de e, bunu tam anlamadım. Mesela locked and loaded. Vent ventilation. E, cut bir şey diyor. Anlamadım. Tripod. E, tamam. Şimdi dur. Bir dakika. Çevirmeye çalışacağım. <laughs> e, rastgele bir modifiyeyi aktif eder diyor. Burada da ise e, üç, üç tane rastgele modifiye aktif eder diyor. Mesela bunu açalım. Mesela e, aşırı az oda karanlık olur diyor. Mesela e, çok fazla oda karanlık olur diyor ve e, ışıklar kırılıp ışıklar böyle e, ışıklar yanıp sönüp ve kırılabilir diyor. Işıklar yanıp söner ve kırılabilir diyor. Power Torch diyor.
Mesela gördüğünüz gibi asansörümüz bu şekilde. Mesela bütün, e, çoğu özelliği açalım şöyle gördüğünüz gibi. Gösterme amaçlı. Birkaç tanesini çevirdim. Siz de kendi İngilizcenizde diğerlerini çevirebilirsiniz. Mesela create diyorum arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle ama asansöre kimse gelmeyecek. O yüzden bir başkasının asansörünü test edeceğiz hızlıca. Şimdi hangisinin asansörü uygun? Ha, Trio Elevator. Dolmadan doldu. Bir dakika. Ne oluyor lan? Yüklüyor. Hmm. Oğlum. Ya bu ne? Hemen doluyor saniyesinde. Aa. Bir dakika arkadaşlar, ben hızlıca bir asansörü bulup e, geliyorum. Videonun uzaması istemiyorum. Hemen bir duraklatayım hızlıca videoyu. Evet arkadaşlar, ben aslında e, e, üçlü veya arkadaşlar ben aslında üçlü veya dörtlü bir asansör bulacaktım ama e, denk gelmedi. Hemen üçlü ve dörtlü asansörler doldu. O yüzden ben de ikili bir asansör buldum ve arkadaşlar ikili asansördeki ikili asansörde oynadığım kişinin Roblox karakteri figürü, e, figür arkadaşlar. Figür yapmışlar Roblox karakteri. Zaten göreceksiniz direkt. Bakın gördüğünüz gibi figür yapmış. Evet, yani figür yapmana ne gerek vardı? Herhalde oyunla aynı olsun diye yapmış. Biz de onunla birlikte gidip alalım mı anahtarı? Hızlıca. Bu bir tane modifiyeyi aktif etmiş. Anladığım kadarıyla oyun zorlu olmasın diye. Yani arkadaşlar istediğiniz kadar modifiyeyi aktif edebiliyorsunuz. Bu bir kural değişikliği güncellemesi diyeceğim de bir şey mi yazıyor bana şu an? Ee, durdu. Ya da benim lagım, lagım vardı ondan mı böyle durduğu gibi gözüküyor? Ya da bir ayar mı yaptı şu an? Herhalde ayar yaptı anladığım kadarıyla. Bir şey yazmadı çünkü. Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben o kadar güncelleme anlattım ettim. Ee, ama yine de video çok fazla olmamış neyse ki. Arkadaşlar yani e, yarın yarın büyük ihtimal video atmam arkadaşlar. Çünkü biraz dinlenmeliyim. Çünkü çünkü baya, baya bir gün aktif şekilde video atıyorum. Benim de düzenli şekilde dinlenmeye ihtiyacım var. I don't hear everything. Hiçbir şey duymuyorum diyor. Böyle bir şeyler diyor. Hiçbir şey duymuyorum gibisinden. Lan nasıl diye yazan bizde. I don't know. This bucket. I know uh, because you are figure. Çünkü sen, ben biliyorum çünkü sen figürsün diye e, yazalım. Bir troll bir şey yazalım da adamın gerçekten oyunu bozuksa yani. <laughs> I see the options also. Oğlum adamın oyunu bozuk ya. Saçma salak. <laughs> Oğlum bu güncelleme oynayacağımız adama mı yardım edeceğiz? I'm blind not deaf.
Hmm, ne yapacağız arkadaşlar? Hmm, belki diyelim. Arkadaşlar ben başka oyun geçeyim hızlıca isterseniz. Arkadaşlar keşke adamla dal-, dalga, dalga geçmeseydik ya. Şimdi adama, adama nasıl, nasıl yardım edeceğimi düşünemem ki arkadaşlar bir saat. Videosunun süresi uzayacak. Hatta bir dakika, kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. yedi dak-, yedinci dakikasına girdik videonun ve adam şey diyor işte. E, ben körüm not deaf, yani deaf değil diyor. Oradaki deaf tam neydi ben anlamadım. Adam diyor ki ama ben körüm, e, şey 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 değil diyor. E, ve ben hiçbir şey duyamıyorum diyor ya. I don't hear everything diyor. Ben hiçbir şey anlamadım o olaydan. Yani nasıl duyamıyor, nasıl edemiyor yani. E, oyunun ayarları mı bozuk acaba yani? Roblox böyle bozuk mu? Onu anlamadım ki. Aha. Bir dakika, birisini buldum hızlıca. Bir dakika. Oyun açılsın iyice öyle başlatayım videoyu. Evet, oyun başladı hızlıca. Şimdi ee, evet, üstünde Roblox yazan bir tişört var. Arkadaşlar ben benim benim karakterimde de Roblox logosu var. Ee, anlamadım hani ilk baştakini. Adamın o, o oyunun mu bozuktu? Yani hiçbir şey duya, duyamıyorum gibisinden bir şeyler yazdı o ilk baştaki adam, o figür karakterli adam. Ondan sonra ise e, ben de şakasına şey yazdım işte. E, biliyorum neden duyamadın çünkü sen figürsün dedim. Keşke yazması olaydım, olaydım arkadaşlar. Çünkü adam şaka şaka, şaka yapmıyormuş galiba. E, ben körüm gibisinden bir şeyler dedi. Bir de arkadaşlar adam bizi trollüyor muydu? E, figürün karakterine girip. O, onu anlamadım ki. Adama yardım etmeye çalışıyorum. How yani nasıl falan diyorum adama. Arkadaşlar adama nasıl nasıl yardım edeceğimi şaşırdım ve e, bu güncellemeyi ilk defa videoda tanıtırken heyecanlandığım için bir de adam adam böyle videonun içerisine yardım istediği için böyle İngilizce özürlüsü oldum. Yoksa benim İngilizcem çok iyidir arkadaşlar. Hocalar benden memnun okulda. Yani bu iki şeyden dolayı bir İngilizce özürlüsü oldum. Birincisi heyecandan, ikincisi de o adamın trollünden veya gerçekten yardım istemesinden. Oğlum ne oluyor lan? Adam hızlı gidiyor. Şimdi Void Void falan gelecek, bizi şey yapacak. Allah Allah. Bir dakika, adam kaç tane şey aktif etmiş? Adam hiçbir şey aktif etmemiş ki. Ee, burada tablolar var gördüğünüz gibi. Hemen şu tabloları alalım hızlıca. Evet. Bu adam bir şey aktif etmemiş ki. Boş boş oynuyoruz şu an. Allah'ım yarabbim. Rastgele bir asansöre girdim videonun içerisinden. Hah, bu buraya aitmiş. Bu buraya aitmiş. Şu, şu da şuraya ait. Kanka.
Aa, ben mi alayım onu? Ee, bu kadar zor ne var kanka ya? Bir zahmet. Allah'ım ya, bir zahmet. Şu, koy işte şunu. Oğlum bugün Oğlum bugün troll mü yapıyorsunuz bana, anlamadım ki. Bir şey video çekeyim dedim. Allah Allah. Aha, karanlık oda geldi. Çakmağım da yok. Screech'e dikkatli olmalıyız. Ee, hayır troll mü yapıyorlar? Ben onu anlamadım ki. O şey o şey figür içinde o şey o figür karakterli adama yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar ama o şey troll müydü ya? Ya bunu da videonun içinde tekrar tekrar e, sordum size ama ne bileyim birazcık tuhafıma gitti. Gerçekten mi istiyordu yardım, şey miydi? Sandık bulduk. Ee, evet bir lev e, pardon. Lockpick istiyor. Şimdi hangisi doğru kapı? Bu, bu doğru kapıymış. Ne? Adam çıkmamış oyundan. Tamam. Server. Adamın server diye nicki var. Tamam. Server. Sonunda da sayılar var. Arkadaşlar birkaç tane daha oda gidip hemen videonun süresine bakıp bitireceğim ona göre videoyu ben. Sandık oda geldi. Evet galiba anahtarlı bir oda. Anahtarı bul şimdi. Ha, adam çakmak buldu. Aferin. Çakmaktan çok şey bulmalıyız. Dur. Arkadaşlar videonun dakikası da bayağı olmuş. Evet arkadaşlar videonun da dakikası bayağı bayağı olmuş. O şey fi, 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 figür karakterli adamla konuştuk. Konuştuk ettik derken sonra da o şey Roblox karakterli adam e, böyle tabloları yerleştiremeyip bize troll yaptı etti derken. Belki de troll yapmıyorlardı. Belki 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 gerçekten ciddi, ciddi anlamda yapıyorlardı. Yani o tarafı bilmiyoruz arkadaşlar ama ne bileyim ben büyük yüksek ihtimal troll olduğunu düşünüyorum. Yani ilk başta bir yardım istiyor diye düşündüm o adamı da. Ben troll olduğunu düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar bu konuyu artık daha da uzatmak istemiyorum. Şimdi siz de sıkılacaksınız, videodan çıkacaksınız. Ama ne bileyim çok kafama takıldı. Her neyse. Arkadaşlar e, oyunun linki açıklamada. Siz de bakabilirsiniz güncellemeye. İletişim linkim de açıklamada. Oradan Instagram, Discord gelebilirsiniz. Arkadaşlar bugün birazcık yorgunum. Yani videoyu yani videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. E, ilerideki videolarda görüşmek üzere. Bir süre video atmayacağım. Bir süre video atmayacağım ama kısa süreliğine atmayacağım. Korkmayın. Yani normal bir ara vereceğim. Birkaç gün ara verdiğim gibi her neyse. Hepinizi seviyorum. İlerideki video, ilerideki videolarımda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.